Gözün herkes az çok özelliklerini biliyor. Elma şeklinde bir göz var burada. Kornea tabakası, ön oda, mercek. Merceğin hemen arkasında kırmızı olan şu bölge, buraya camsı cisim denir ama camsı cisim denmesi yanlış. Çünkü jöle gibi yumuşak bir bölümdür. Burada sıvı gibi, yani jölemsi bir tabaka. Bu tabakayla bunun etrafındaki retina, onu saran retina arasında gevşeme olursa, çökme olursa, olmaz inşallah da yani olursa problem doğar. Gevşemesi halinde veya yüksek tansiyondan, basınçtan dolayı şekil bozukluğu olursa kişi bakmış olduğu cisimlere sinek uçuyormuş gibi siyah noktalar görmeye başlar. Sarı nokta hastalığı makuladan farklı bir şey bu. Burada sarı noktada sinir ve damarların olduğu bölge olursa, orada damar olduğu zaman makula dejenerasyonunda tedavi edilebilir. Çünkü damar var. Damar varsa yaban mersini oraya ulaştı mı sorun yok. Yaban mersini, sarı kantron, ginkgo. Ginkgo mesela retina bozukluklarını birebir. Safran makula dejenerasyonunu önler. Yaban mersini gözdeki her türlü soruna etkilidir. Fakat bu camsı cismin olduğu bölgeye geldi mi buradaki anormallik tedavisi zor. Çünkü burada içerisinde damar yok, sinir yok. Yaban mersini, safran, ginkgo etki yapar ama nasıl ulaşacak oraya? O nedenle sorunlar doğar.